Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün yine zenginliğin ve değerin en güçlü sembolü olan altını, ama bu kez hayatımızın en özel anlarında ve en beklenmedik durumlarda karşımıza çıkan haliyle çeyrek altını ele alacağız. Çeyrek altın hem bir yatırım aracı hem de bir hediye olarak hayatımızdaki somut bir değeri ve bereketi temsil eder. Rüyalarımıza konuk olduğunda ise genellikle sağlık, bolluk, bereket ve sıkıntılardan kurtulmak gibi son derece hayırlı mesajlar taşır. Peki rüyamızda bir çeyrek altın bulmak, hediye etmek veya bozdurmak hayatımızdaki hangi dönüm noktalarına ve müjdelere işaret ediyor? Gelin bu değerli rüyanın ardındaki sırları birlikte keşfedelim. Beklenmedik bir lütuf. Rüyada çeyrek altın bulmak. Rüyada çeyrek altın bulmak en net ve en hayırlı rüyalardan biridir ve doğrudan maddi kazanca yorulur. Bu rüya, uzun zamandır beklediğiniz bir paranın kısa süre içinde elinize geçeceğinin ve bu paranın son derece bereketli olacağının habercisidir. Bu sadece bir para gelişi değil, aynı zamanda tüm borçlarınızdan kurtulup maddi olarak rahata ereceğiniz ferah bir dönemin başlangıcıdır. Daha genel bir yorumla, rüyada çeyrek altın görülmesi, çok yakın bir zamanda hayatınızda ters giden tüm işlerin düzeleceğine, şansınızın döneceğine ve yeni bir iş kurma veya mevcut işinizi büyütme gibi fırsatlarla maddi durumunuzun önemli ölçüde artacağına dair güçlü bir müjdedir. Kırılan değerler. Rüyada çeyrek altının kırılması. Altının kırılması rüya dünyasında genellikle olumsuz bir anlam taşır. Rüyada kırık bir çeyrek altın görmek, iki farklı yorumlanan uyarıcı bir rüyadır. İlk yoruma göre bu rüya, kişinin bazı hal ve davranışlarından, söylediği sözlerden veya yaptığı hatalardan dolayı gelecekte büyük bir pişmanlık yaşayacağını işaret eder. Bu, kendi değerinizi veya başkalarının size verdiği değeri kırdığınız bir durumun habercisidir. Bir diğer yorumsa, rüya sahibinin iyi niyetle birine bir yardım eli uzatacağı, bir iyilik yapacağı, ancak bu yardımın karşı tarafça reddedileceği veya takdir görmeyeceğinedir. Rüya sahibi bu durumdan dolayı büyük bir üzüntü ve hayal kırıklığı duyacaktır. Ani kazanç ve mutluluk. Rüyada çeyrek altınlı bileklik görmek. Rüya alimleri tarafından hayra yorulanan bu rüya, güzel günleri müjdeler. Bu rüya, genellikle çok kısa sürede, beklenmedik bir yerden gelecek olan ve hayatınıza neşe katacak bir paraya işaret eder. Bu, sadece bir maddi kazanç değil, aynı zamanda bir mutluluk ve kutlama vesilesi olacak bir gelişmenin habercisidir. İyiliğin karşılığı ve yeni başlangıçlar.
Rüyanızda çeyrek altınla ne yaptığınız rüyanın mesajını şekillendirir. Rüyada çeyrek altın hediye etmek, rüya sahibinin nihayet sorunlarından kurtulacağı ve hayatını düzene sokacağına işaret eder. Eğer bir haksızlığa uğradıysanız, gerçeğin gün yüzüne çıkacağını, dolandırıldıysanız paranızı geri kazanacağınızı simgeler. Evinizdeki huzursuzlukların sona ereceği ve mutlu bir yaşam süreceğinizin habercisidir. Rüyada, düğünde geline veya damada çeyrek altın takılması ise, sizin veya çevrenizdeki birinin ne kadar yardımsever ve faydalı bir insan olduğunu gösterir. Bir diğer yoruma göre ise, düğün gibi bir başlangıç anında altın takmak, hayatınızda yepyeni ve parlak başlangıçlar yapacağınız anlamına gelir. Dünyevi bir uyarı. Rüyada çeyrek altın saklamak. Bu rüya, diğer yorumlardan farklı olarak manevi bir mesaj ve uyarı niteliği taşır. Rüyada çeyrek altın sakladığını görmek, rüya sahibinin dünya hayatına, maddi birikime ve dünyevi zevklere kendini çok fazla kaptırdığını ve ahireti yani manevi sorumluluklarını unuttuğunu gösterir. Bilinçaltınız size kendinize çeki düzen vermeniz, sadece biriktirmekle kalmayıp hayır işleriyle de uğraşmanız ve hayatınızdaki manevi dengeyi yeniden kurmanız gerektiğini hatırlatır. Harekete geçen bereket. Rüyada çeyrek altın bozdurmak. Rüyada sarrafa gidip çeyrek altın bozdurduğunuz görmek, sahip olduğunuz potansiyeli ve bereketi artık harekete geçirdiğiniz anlamına gelir. Bu eylemin niyeti rüyanın yorumunu belirler. Eğer borç ödemek için altın bozduruyorsanız, bu tüm borçlarınızdan kurtulup feraha ereceğinize işarettir. Eğer yeni bir şey, ev, araba gibi satın almak için altın bozduruyorsanız, bu malınıza mal katacağınız, servetinizi daha da büyüteceğiniz anlamına gelir. Hayırlı kısmetler. Rüyada çocuğunuzun düğününde altın takıldığını görmek. Rüyada evlatlarınızın düğününde ona çeyrek altın takıldığını görmek, en hayırlı kısmet rüyalarındandır. Bu, evlatlarınızın gerçek yaşamlarında hayatlarını hayırlı, iyi huylu ve bol rızıklı bir kimseyle birleştireceklerinin müjdesidir. Eğer çocuklarınız zaten evli ise, bu rüya eşleri arasındaki muhabbetin artacağına, sevgi bağlarının daha da güçleneceğine ve aile bağlarının perçinleneceğine delalet eder. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi çeyrek altın rüyalarımızda hayatımızın somut bereketini, şansını ve bazen de manevi uyarılarını simgeleyen değerli bir anahtardır. Onu bulmak bir lütuf, hediye etmek bir çözüm, saklamaksa bir uyarıdır. Bu rüya bize maddi ve manevi zenginlik arasındaki dengeyi bulmamız gerektiğini en güzel şekilde hatırlatır. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.